Efendim ama işte Yahudinin projesi, propagandası budur. Bir adam onun işine gelmiyorsa onu itibarsızlaşmaya çalıştır. İtibarsızlaştırmak için işte Erbakan Hoca'ya da yapmadılar mı adamcağız? Öyle bir hale getirdiler ki yani çocuklara maskara haline getirecekler adamı. Rahmetullahi aleyh. Kabri nur olsun. Ama ta o zaman anlattıklarını biz, bu evangelistler var diyordu. Bush diyordu, tarikat değiştirdi diyordu. Evangelistlere geçti diyordu. Onun için diyordu işte şimdi Irak mırak karışacak süre bunları anlatıyordu yirmi yirmi beş sene evvel. Biz de diyorduk ki Allah'ım ya Rabbim bu hoca da mübarek adam. Ne alakası var Bush'un tarikatından bizim ya? Evangelist ne ya? Şimdi bütün dünya evangelisti konuşuyor. Hocanın yirmi beş otuz sene evvel bu şöyle şöyle işler oluyor dediği zamanlarda ben iyi biliyorum bazı siyasetçiler o zaman diyorlardı ki bu da bir Yahudi'ye takmış. Yahudiden başka bir şey bilmiyor diyorlardı. Ama işte hoca doğru biliyormuş yani. O Yahudi'yi sen de doğru bilseydin bugün bu hale dünya Müslümanları da sen de gelmezdin. Ta ekmeği anlatıyordu, faizin ekmeğin faizini anlatıyordu, efendim banka sistemleri hepsini anlatıyordu. En sonunda hepsini nereye bağlıyordu? Her aldığın ekmeğinden, suyundan Yahudi'ye para ödüyorsuna götürüyordu işi. Hala da öyle miyiz? Öyleyiz.